Bu şekilde olmaz ki ya. Ne demek ya Mourinho mevki belirleyecekmiş de bilmem ne de bilmem ne şey.
Buna da ben Mourinho'dan alırım tüm oyuncu listesini.
Bu olur mu ya?
Zaten kimden alması gerekiyor ki anlamadım.
Mourinho'nun
Hayır yani Mourinho'nun çizdiği profil üzerinde liste gidiyor ya, bilgi olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Barış olan diyor ki ben de diyor ki böyle yapmam.
Evet.
Ben de burada Barış'a katılıyorum. Ben derim hocam kimi istiyorsun? Tuna mı? Barış mı? Kimse söyle bana, ben de ona gideyim yani.
Eğer Mourinho'yu getirdiysen ona özgürlüğü vereceksin zaten.
Mesela bazı oyuncuların Maxi de böyle oldu mesela.
Özgür zaten. Özgür adam mı işin içine bulaştırmıyor yani <coughs> çekmiyorsun. Çekersen şimdi sen o Mourinho'yu buraya getireceksin. Oturacaksın. Sayın Başkan. Tamam, sportif direktörlerin de olsun yanında. Bu adamın menajeri kim? Mourinho'nun menajeri kim? Mendes.
Mendes evet.
Dünyanın bir numarası değil mi? Raiola öldü. İkisi çekişiyordu bir de. Mendes. Mendes'i de alacaksın, yollayacaksın özel uçağını. Aldıracaksın, oturtacaksın buraya.
Transferi de o planlıyor.
Bak şimdi Mendes sana o çok zorlandığın satarken oyuncuları şurada 1,5 saatte satar. 1,5 saatte de şuraya o her türlü iyi oyuncuları alır. İlla hepsi kendinden olmasa bile Ramadani'yi arar, öbürünü arar, bunu arar, bu şunu arar. Ya sen ya ne nenesi ya? Arkadaşlar bakın böyle sözlere kanmayın. Bu gemiler çok büyük. Bu gemileri bu adamlar süremez.
Ya bizi kandırıyorlar mı yani?
Evet.
Seni kandırıyor olmasınlar.
Beni kandıramaz. Ben futbolda bak hata yaparım, yanlış yaparım, eksiymiş.
Beni de kimse kandıramaz yani. Hayır yani hep senin söylediğin doğruymuş gibi anlatıyorsun. Hayır bizim söylediğimizin bir önemi yok mu yani?
Bak hepimizi kandırıyor. Hayır var.
Hayır hep sen doğru söylüyormuşsun gibi anlatıyorsun yani.
Kulüpleri kandırıyorlar. Kulüpleri kandırıyorlar.
Şimdi ben burada Fenerbahçe Kulübü'ne aldığım bilgiyi anlatıyorum.
Hayır hayır kulüp.
Sen kanmayın diyorsun. Belki seni kandırıyorlar.
Hayır kulüpleri kandırıyorlar.
Hayır bana diyorsun kanmayın
Senatçığım hayır,
Kandıran kim?
diyorsun yani.
kanmayın yani 20
Kandıran
Ya ben de
milyon euroya.
kim?
20 yıldır bu işi yapıyorum. 3 dil biliyorum.
Şimdi 20 hayır 20 hayır Dünya Kupası puan hayır.
Dünya Kupası gördüm. Hayır yani kanmayın derken yani seni kandırıyor olmasınlar. Sen de ona dikkat et. Çünkü bana söylenen her şeyi ben kabul etmiyorum.
Ya neyi ben hayır.
Ben burada Fenerbahçe Kulübü'nden aldığım bilgiyi aktarıyorum. Sen kanma diyorsun bana.
Evet. Ben de diyorum ki yani ben de diyorum ki o bilgilere kanmayın diyorum.
Ben bilgi olarak söylüyorum.
Yani 20 milyon euroluk bir oyuncuyu şu ana kadar bir tane adam geçmemiş.
Peki doğrusu ne? Evet.
Bir tane ya bir maçta gördün mü sen hiç böyle 2'ye 1'de bir tane adam geçti, pozisyon üretti, dribling yaptı, topsuz koşuyormuş.
Dribbling yapıp.
Ya topsuz Adnan Efe'ye de koy koşsun ya. 20 milyon euro veriyorsun. Bak bahaneler anlatıyorlar. Bunlar sadece <coughs> bahane. Ben bunu söylemek istedim.
Ben
Yoksa sen
Tamam ama burada
burada Fenerbahçe'de
seni
bu Senad Ok'un
transferin nasıl işlediğini anlatmaya çalışıyorum.
Fenerbahçe
kendi bilgisi değil bu.
Yani Fenerbahçe, evet hayır.
Ben onu
ben Senad Ok'un kendi bilgisi demedim.
Fenerbahçe'de transferin nasıl işlediğini anlatmaya çalışıyorum.
Ben diyorum ki bunlar bu olaylarda kendilerini korumak için ürettikleri cümleler.
Olay bu yani.
Böyle bir şey yok. 20 milyon euro Fenerbahçe genç bir oyuncuya verecekse bu çok basit. Sokaktan çocuğun bile bileceği bir şeydir. Gideceksin Brezilya Ümit Milli takımını şunun içine atacaksın.
Arjantin Ümit Milli Takımını atacaksın, çekeceksin. 20 milyon euroya oyuncu öyle alınır.
Barış Yurduseven böyle bir şey yok.
Böyle oyuncu alınmaz.
Böyle bir
Bir.
Arjantin'den Brezilya'dan oyuncu da hemen Türkiye'ye gelir tabii yani.
hayır bir saniye. Şimdi burada
Bir de o var.
Yok gelmez.
araya girmem lazım.
Yok gelmez.
Hemen gelmez.
Barış Yurduseven.
Önce İngiltere'ye gider, İtalya'ya gider, İspanya'ya gider.
Yok ya.
Şöyle araya girmem lazım.
Sevgili Barış.
Şöyle araya gireceğim.
Yapma.
Böyle bir şey yok diye bir durum yok. Böyle bir şey var. Böyle bir şey olmaması gerekiyor. Burada hemfikiriz.
Bu ayrı. Ben evet burada okey.
Bir hangi sen,
Ben de orada aynı
Hayır.
galiba bir şeyi anlatamadım ben.
şeyi söylüyorum.
Bir yerde ney gibi yok anlamadım ben neyi.
Fenerbahçe böyle bir transferi gerçekleştirdi.
Evet.
Ve bu şekilde yönetimin verdiği bilgi, raporlar bu şekilde. Böyle bir şey yok değil. Böyle bir şey var ama böyle bir şey olmamalıya katılırım. Bak o ayrı bir konu.
Bak böyle bir şey, şimdi böyle bir şeyin var olduğunu bilmemiz için Mourinho ile konuşmamız lazım.
Herhalde canım ben <laughs> de aynı şeyi söylüyorum.
Değil mi? Ya Mourinho şunu bilmiyor değil mi Tunacığım? Ya şu Mourinho o kadar ele ama Mourinho mesela şunu bilmiyor bence. Öyle ya, siz öyle diyorsunuz. <clears throat> Bir tane çok büyük bir içecek markası var. Dünyaca ünlü. Bu içecek markasının sahibi var. Bu adam Amerika'da, Brezilya'da, Avusturya'da ve Almanya'da önemli kulüpler almış. Bu Almanya'daki kulübün adı Leipzig. Bütün çıtaları da bu adama, bu kulübe kuruyor. Bu Avusturya'daki kulübün adı Salzburg. Bir oyuncu bu Salzburg'a gidiyor. Bak Mourinho'nun bilmediği şeyi şimdi anlatıyorum. Size göre bilmiyor. Yani Mourinho bilmiyor bunu.
Ben öyle bir şey demiyorum Barış.
Yok yok.
Bak şimdi bak benim söylemediğim bir şeyi bana söylüyormuşum gibi yapıyorsun.
Hayır hayır. Şimdi, yok yok ben hayır hayır ya o şey söylüyor öyle Devin Özek diyor ya Mourinho dedi aldık 20 milyona.
Bu doğru değil.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Niye üstüne alıyorsun?
Yok ama bana <laughs> dönerek söylüyorsun ya.
Allah Allah. İyi peki bu tarafa diyeyim. Tamam.
Yok, oraya da dönme de yani.
Allah. Şimdi bu Salzburg'a oyuncu alınıyor. Mesela orada şu anda bir tane Sırp santrafor var. Ben 2 senedir büyük takımlara söylüyorum bunu. Yani alın, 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 alın. Ama geçti artık herif. Çok iyi oyuncu oldu. Ratkov. Şimdi buradaki oyuncu bu Ratkov seviyesine geldiğinde Tuna direkt şey alıyor bunu. Leipzig. Buna randevu alamazsın. Bak randevu alamazsın.
Tam kendi yapıları bu zaten.
Dur. Bu ne o seviye ne demek? 20 milyon euroluk seviye demek.
Tamam.
Yani o seviye 20 milyon euroluk bir oyuncu olduğunda, yani o kadar değerli bir hale geldiğinde Leipzig onu oradan alıyor zaten. Niye alıyor? Onu 80 milyon yapıyor. Şeşko gibi. Yapıyor, Manchester United'a veriyor. Bergin Berisha'yı Fenerbahçe aldığında ben aynı yine şurada oturuyordum.
Veli ile Fırat'a dedim ki arkadaşlar bakın burada bir şey var. Bu olmaz. Bu büyük oyuncu olsaydı, ya Fenerbahçe seviyesinde bir oyuncu olsaydı bunu zaten randevu vermez sana. Bunun merdiveni var.
Şimdi haklısın ama
Onun için şimdi ispatlayamıyoruz ya, Mourinho yok burada. Devin Özek'in dediğini ben Senat'a şunu söylüyorum. Yani Devin Özek dedi diye bu doğru diye bir şey yok.
Ya aynı şeyi zaten söylüyorum.
tamam ama onun bilgisi o. Fikrim ben de senin gibi.
Peki o zaman ben de şunu soruyorum.
Bak bilgi o.
Nene nasıl transfer oldu Fenerbahçe? Mourinho'ya rağmen. Mourinho istemediyse nasıl geldi o zaman? Bize bunu açıklaman lazım.
Hayır hayır bak burada ayrıldığımız
Ama aldı geldi ya. Mourinho'yu sen işin içine katmazsan, karıştırmazsan, demin anlattım.
Mourinho olmasına rağmen Nene
Ne? Evet.
Barış Yurduseven.
transfer edildi.
Mourinho geçen sene söylüyordu zaten bazı oyuncularda benim şeyim yok diye.
Fikirlerimiz aynı. Hayır burada fikirler aynı. Bilgi farklılığı var. Yani o bilginin doğru olmadığını düşünüyorsun.
Evet.
Ama o bilgi doğru. Fakat yorum, fikir, bak fikir senin fikir.
Nasıl doğru?
Senad Ok. Aynı fikirdesiniz aslında.
Ya izleyicilerimiz anladı diye düşünüyorum. Ben hani orada
Tabii tabii. Fikir olarak bence de bu arada ikiniz de haklısınız. Ama onun aldığı bilgi o. Yani bilginin...
Tunacığım ben de diyorum ki Devin Özek'in Senat'a söylediği bir şey beni ilgilendirmiyor ya.
Devin bana söylemedi işte. Onu dinlemedin ki.
Yok yok ona söylemedi canım yani o değil.
Devin bana söylemedi. Ben Devin'le konuşmadım. Burada ben de diyorum ki Jose Mourinho dünyanın en büyük 3 hocasından biri hala. Yaşayan, aktif olarak.
Marka değeri en yükseklerden biri tabii ki.
Hala. Fenerbahçe kulübünde görevdeyken Nene nasıl geliyor?
İmkansız.
Ben bunu merak ediyorum.
İmkansız.
Bana o zaman Barış Yurduseven bunu anlatsın. Diyor ki Mourinho'yu karıştırmazsan diyor. Ya Mourinho'yu nasıl karıştır? Mourinho ya bu.
Zaten karışmasa bırakır herhalde.
Normal bir hoca değil ki.
Oğuz Aydın nasıl geldi?
O yerli bir oyuncu. Ve zaten devamında da Oğuz'la alakalı hocanın çok olumlu ifadeleri var.
Oğuz geldiğinde Mourinho
Yani.
Levent nasıl geldi?
var mıydı ya? Sanki Mourinho yok.
Ya yerli oyuncular, yerli oyuncular bunlar.
Vardı orada şey yaptı ya, çok büyük
Bunlar düşük maliyetli.
Ama yoktu diye hatırlıyorum ya.
oyuncular aldı.
Yanlış bir baksın arkadaşlarım.
7 milyon euro mesela.
Ha yok tamam Nene o zaman 20 milyon euroluk bir oyuncu ben Mourinho'ya rağmen alındığını düşünmüyorum. Benim gazetecilik tecrübem bu. Ben bunu sorduğumda da evet biz hocaya isimleri sunuyoruz. Mourinho'nun onaylamadığı bir isim değil Nene.
Sayın Ali Koç burada açıkladı ya. Mourinho'nun isteği var.
O, olabilir, onu unuttum.
Nene'yi istedi. Tabii Sayın Ali Koç yayında söylemişti.
Benim ısrarla anlatmak istediğim şu. Ya bu oyuncu böyle söylenilen seviyede bir oyuncu,
Evet. Onu zaten biz zaten o problem değil.
Bu fikir evet.
Ya onu şey yapıyoruz.
Hemfikiriz zaten.
Yani orada o
Bu konuda hemfikiriz.
yani bu oyuncu bu seviyede değil.
hemfikiriz yani.
Bu seviyede değilse bunu madem sportif direktörüm var. Hani anlatıyor ya, biz bulduk işte mevkisini söyledi, biz getirdik ettik. Bu nasıl getirdin sen? Nasıl? Yani bunu orada sen bu oyuncunun bu parasını
Mourinho'nun bağlanması lazım programa. Açıklama.
Bağlayalım hemen Portekiz.